Siz hiç kendinize neden fakir olduğunuzu sordunuz mu?
Yok, biz kendimize kendimiz üzecek soruları sormuyoruz değil mi abisi?
Aynen. Bugün ben mesela kendime ne kadar yakışıksın diye sordum. Seksi şey diye kendimden aynada makas aldım abi.
O zaman ben neden fakir olduğunuzu anlatayım size. İşiniz zanaatkarlık ama yaşam biçiminiz bohemlik. Bu saatte dükkan açan emekçi mi olur lan? Neyse neyse. Alın sağlık raporlarınızı getirdim. Al bunu da. Al.
Sağlık raporlarımız mı? Kalp krizi %75. Prostat riski %100. Beyin yaşı tanımsız. Kemik yaşı 47. Tahmini ölüm yılı 2035. 20 yılım mı var yani benim?
O da maksimum ha. Limitleri zorlarsan yani kendine dikkat edersin.
E burada benim için tahmini ölüm yılı 2011 diyor.
Ana!
Doktor senin yaşadığını öğrenince çok şaşırdı Ali. Bu bir mucize diyor. Adamın vücudu çoktan çürümeye başlamış. Mitokondri enerji üretmeyi bırakmış. Golgi cisimciyle Çin daması oynuyor diyor. Onun diyor var ya sorgu melekleri çoktan Z raporunu almışlardır diyor.
Gerçekten çok bilimsel konuşmuş da işte. Sen nasıl bir psikopatsın lan? Ha? Öğlen vakti sırf bizim sinirimizi bozmak için gittin sağlık raporu mu çıkarttın?
Yo, ya ben sizin moralinizi bozmak istesem banka hesaplarımı gösteririm.